Evet arkadaşlar, OG Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Order 1886 oynayacağız. Hemen isterseniz başlayalım. Tabii ben oyunda başladım. İlerledim biraz. Oyun Türkçe arkadaşlar. Türkçe alt yazılı. Ve hoşuma gittiğini söyleyebilirim ancak sinematikler çok fazla.
There's a street.
Biraz film gibi olmuş.
The city's expanding the embankment.
Ama yine de oyun güzel. Yani oyunu zaten God of War'ın yapımcılarından Santa Monica'da el atmış. Santa Monica zaten şimdi bir oyunu el atınca oyunun kötü olma gibi bir imkanı yok. Evet, şimdi oyunun hikayesi de biraz değişik arkadaşlar. Asiler var ve bir şövalye örgütü var. Biz o örgütteniz.
There's an interchange lever for the tracks here.
Ve asileri temizlemeye çalışıyoruz. Şimdilik bu kadar söyleyebilirim ama derin şeyler de oldu şu ana kadar. En baştan çekmediğim için oyunu o noktalara şimdi değinemeyeceğim.
Give me a hand with this.
Şimdilik size bir oyunu göstermek amacıyla bir video çekmek istedim.
Ready.
Ah, neyi çekmediniz be abi? Bizimkinin bir tane tüfeği vardı.
Just a little further.
O tüfek kayboldu arkadaşlar. Yani elektrik atıyordu en son bölümde. Bu bizim abimizin adı Galahad bu arada.
All right, stop.
Galahad'ın can yoldaşını öldürdüler asiler.
We should be able to climb up from here.
Good idea. There's a route across.
Onlardan intikam almak için gitti tüm asileri öldürdü o elektrik silahıyla. Karşıda bir yol varmış bu arada, oraya gideceğiz. Herhalde. Çıksana koçum yukarıya. Zıpla koçum karşıya. Aferin. Aferin sana. Şuraya zıpla. Nereye zıplayacağız? Şuraya mı zıplayacağız?
Keep up and watch your footing.
Aynen, adımlarına dikkat et, tehlikeli yerler. Bir de seninle uğraşmayalım.
Give me your hand.
Gel bakalım. Bu arada bu kadın Hintli. İşin içine Hintliler de dahil etmişler. Birleşmiş Hindistan rıhtımı diyor zaten gördüğünüz gibi. Oyun Hindistan'da şu anda geçiyor. Asiler çünkü Hindistan'da.
I'll unlock the gate from inside.
Here, I'll help you.
Bu kadın bize bir şey söyledi. Bu Şövalye Birliği'nin bir başkanı var. Bu başkan normalde kötü biri ve de şu kadın. Normalde biz bu kadının olduğu çeteye savaşıyoruz.
Hurry! The patrol is bound to pass this way sooner or later.
Kadın dedi ki
A moment longer.
asıl savaştığınız şey başınızdaysa dedi.
Sniper!
Adam tabi inanmadı bizim Galahad. Yalan söylüyorsun falan dedi çünkü kadını öldürmek için gelmişti zaten buraya.
What now?
Olaylar yavaş yavaş bir değişik haller almaya başladı.
One?
Stay in cover!
Keskin nişancıya ulaşalım.
I'll find a way to get to the sniper!
Nereden ateş ediyor ki?
I'm pinned down!
Ona buradan ulaşamayız. Nasıl ulaşacağız abi onu? Nereden ateş ediyor? Şuradan geldi. Ateş sesleri şuradan. Aha gördüm. Öldü. Şeremet. Aa, keskin nişancı değilmiş herhalde. Ölmedin mi lan sen? O değil, bizim adam yukarıda çıkamıyor. Ateş kesildi işte. Bir yere de çıkamıyoruz. Oğlum ateş kesildi işte. Girelim içeri. Allah Allah. Arkadaş ne yapacağımız belli değil ya. Burada var mı bir şey?
Abi adam yok ki ortalıkta. Bizim kız. Ya halle ve la kuvvet ya. Abi adam nereye gitti? Ne yapacağımız hakkında şu an hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Geri mi gideceğiz? Ne yapacağız ya anlamadım ya. Şuradan çıkmayı deneyeceğim bir de. Aşağıda zıplanıyor. Şurada merdiven mi var? Ulan körüm ya resmen. Şuradaki merdiveni görmüyorum abi koskoca.
Damn it, he's right here!
Ya mal gibi işler yaptım. Adamın resmen üstüne uçtum. Niye öyle bir saatlik yaptım ki ya? Neyse en azından merdiveni görmüş olduk arkadaşlar. Ha, şunu da öldürelim bu arada. Şunu. Onu hallettik. Şu bir. Şimdi hocam. İkinci şu 3 2 ile 3 şurada. Heh. Şuradan ateş edecektik biz şunlara ya. Şu bir. Ha. Şurada iki hocam işte bu kadar. Adamların üstüne uçuyoruz orada. Oo şu bombayı alırım hocam. Ulan şunu 75 mermi. Şu bombayı alamadım ya. Heh. Hocam bombayı almak istiyorum ama ben. Yine alamadım. Allah Allah. Abi ne değişik bir şey ya. Ve adam da öyle öyle şurada ölmüş affedersiniz ama.
Hah. Tüfeğimiz yok ki. Aynen tüfeği alalım. Gel lan, kim ateş ediyor oğlum? Şu mermisini de alalım. Adamsanız karşıma çıkın lan.
Shit.
Shit. Harbiden shit. Kim nereden ateş ediyor? Gördüm abi şemetleri. Onu kim vurdu lan?
Company man down!
Hocam çok iyi gidiyoruz. Şunun ben alnının çatından, evet.
The street's clear!
Şu bizim kız.
Stay put while I handle the sniper.
Yerinden kıpırdamaz aynen. Ya tüfekle devam edelim. İki mermisi kalmış zaten. Aha. Tepeden ateş ediyor. Yerde kimse yok çünkü.
Damn. I can't see him.
Aynen göremiyoruz. Nerede lan? Aha. Şuraya bir bomba mı atsak, ne yapsak? Ateş et bakayım bir daha, nereden geliyorsun? Gel lan. Bakkala bu çok önemli bir atış, bunu sokmam lazım. Bu camın içine. Bunu ben abi kendime güvenemedim. Güvenemedim kendime, oraya bir başka gidiş yolu yok mu?
Get back, you bastard!
Sen ölmedin mi lan ben? Bu adam o ateş eden bu muymuş? Boşu boşuna aksiyon yapıyoruz. Temiz abi. Aha.
Bir dakika ya. Nereden ateş ediyor? Bir ateş et bakayım bir daha. Emin değilim tam şuradan ateş ettiğinde ben. Ne? Hep bir daha. Yok abi, camdan mı? Nereden ateş ediyor belli değil ya. Ay, vallahi atıyorum ya. Allah, biz bunlarla mı uğraşacağız?
Frag out!
Al boşuna gitti. Ne yapacağız abi? Ne görebiliyoruz ne bir şey var. Oo, aşağıda mekanlar var. Sen nesin para diyorsun öyle? Para diyorsun ama alınamıyorsun. Çatışma çatışma en sevdiğim en anam. Oğlum nasıl ateş ediyorsunuz siz ya? Abi kesin arkadan biri ateş ediyordu ha, ben size söyleyeyim. Dakika bir gol bir abi, iki kere ölünür mü ya, daha oyunun başındayız. Ya arkada adam yok herhalde. Bak şu şuraya geçiyor, bak bak bak. Aha işte. Ya abi etsene şunu ateş. Öleceğiz şimdi ya.